Irak Gazeteciler Sendikası, Irak medyasının DAEŞ'e karşı kazanılan zaferde parmak izi var sloganı altında, DAEŞ terör örgütüne karşı kazanılan zaferin yaklaşan yedinci yıl dönümü münasebetiyle Bağdat'taki genel merkezinde bir medya paneli düzenledi. Panel çok sayıda gazeteci, akademisyen ve siyasi araştırmacının katılımıyla gerçekleştirildi. Panelde medyanın iç bileşenleri birleştirmedeki etkisi, DAEŞ terör örgütünün suçlarını ifşa etmedeki rolü ve yaşanan olayları dünyaya aktarmadaki hızı üzerine fikir alışverişi yapıldı. Irak Gazeteciler Sendikası Başkanı Müeyyet Ellami, Irak medyasının DAEŞ terör örgütünün saldırıları ile birlikte yaşanan savaşa karşı önemli bir rol oynadığını vurguladı. Irak Gazeteciler Sendikası Sözcüsü Doktor Muhammed Selam, panelde Irak medyasındaki kahramanların güvenlik güçlerine verdikleri desteğin ele alındığını ifade etti.
هذه الندوة تناقش ما.
Bu panel, Irak medyasının DAEŞ'e karşı verilen mücadele döneminde oynadığı önemli rolü ele almaktadır. Irak medyası, Irak ordusunun, federal polisin ve Haşdi Şabi güçlerinin DAEŞ terör örgütlerine karşı verdikleri mücadeleleri gerçekçi ve doğru bir şekilde tüm dünyaya aktarmıştır.
Akademisyen Tuğgeneral Doktor Saad Mean, panelin savaş medyası başta olmak üzere Irak medyasının rolünü anımsamak açısından önemli olduğunu vurguladı.
الندوة مهمة حتى نستذكر من خلالها الدور الكبير.
Bu panel, savaş medyası başta olmak üzere Irak medyasının tüm bölümlerinin DAEŞ döneminde oynadığı büyük rolü hatırlamamız için önemlidir. DAEŞ'e karşı kazanılan zaferde muhabir ve kameraman kardeşlerimizin emeği çok büyüktür. Çünkü aralarında yüksek düzeyde bir koordinasyon vardı.
Panelde hazır bulunan araştırmacılarsa medyanın elde edilen zaferde büyük bir rolü olduğunu belirttiler.
أصلا المعارك الحديثة هي معارك إعلام والتسقيط التص...
Medya geçmiş dönemde yaşanan savaşlarda ve krizlerde önemli bir rol oynamıştır. Medyanın gerçekleri olduğu gibi yansıtması yaşanan olayların çözülmesinde ve özellikle Irak'taki zaferin kazanılmasında büyük bir rolü vardır. Bu rol DAEŞ'in Irak'taki varlığını yok etme sürecinde çok etkili olmuştur.